Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde sıkıldıysanız bulaşık süngerinden arkadaşlar süper bir ayıcık yapma şekli vereceğim arkadaşlar. Bunu evinizde de siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerekli olan malzemelerimiz bir tane şöyle büyük olmak şartıyla bulaşık süngeri. Bir tane arkadaşlar çıkmayan bir kalem. Bu kalem çıkmıyor arkadaşlar. Bir tane de, ya bir tane değil aslında bir sürü de arkadaşlar saç lastiği lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yapmanız gereken ilk önce ayıcığımızın gövdesiyle kafasını ayırmak arkadaşlar. İlk önce bir paket lastiğini alıyorum. Şöyle istediğim boyutta üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu paket lastiklerinden bir sürü dolayacağım etrafına. Bir tane daha doluyorum arkadaşlar. Renkleri önemli değil. Siz isterseniz farklı ya da hepsi aynı renkler yapabilirsiniz. Şöyle bayağı bir arkadaşlar paket lastiğinden doluyorum. Size yaptıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle düzelterek de dolayalım hatta. Arkasıyla değil arkadaşlar, sarı tarafını kullanacağım ben. Şöyle. Bir tane daha dolarsam yeter. Evet. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Bu da hepsi düşürdü. Üf, düştü arkadaşlar. Tek başıma olduğumu anlıyorsunuzdur. Bir türlü yapamıyorum. Babam da yapıyordu hep videoları. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıyorum. Şimdi tamı tamına hiç saymadım daha. Neyse arkadaşlar, şöyle yaptım. 4-5 tane geçirmişimdir arkadaşlar. Şimdi kafasının şöyle kulaklarını yapacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane daha paket lastiğini alıyorum. İstediğim boyutla. İki tane şey yapıyorum arkadaşlar. Doluyorum parmağıma. Şimdi arkadaşlar istediğim boyutta şöyle, hatta şöyle arkadaşlar. Şöyle, bu küçük oldu değil mi? Olmadı arkadaşlar. Ben çünkü bayağı uğraştım arkadaşlar bunun için. Şöyle yapamazsam arkadaşlar videoyu durduracağım. Ve öyle yapacağım. Yaptım arkadaşlar. <laughs> Tabii çok çirkin oldu. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yaptım bir kulağını. Şöyle arkadaşlar kulağını ayırdım. Şimdi diğer kulağını da yapacağım arkadaşlar. Bu arada neden durduruyorum derseniz, çünkü arkadaşlar durduruyorum. Çünkü ben bunları yapa yapa artık bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü daha yeni öğrendim bu taktiği. O yüzden arkadaşlar yapmayı tam bilmediğim için sizi de yormak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar bazı yerlerini keseceğim bu videonun. Ama arkadaşlar siz hemen izleyeceksiniz bu videoyu. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şimdi de şöyle burasını da yapacağım arkadaşlar. Bir kulak daha, onu da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, birazcık acemi olduğum için boyutlarını tam ayarlayamadım. Ama arkadaşlar şimdi yaptım. Bu arada hep çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika, bunu bir daha yapacağım. Bunu gözünüzün önünde yapacağım arkadaşlar. Çünkü çıktı. Şöyle yapıyorum ya arkadaşlar. Bakın hemen gidiyor. Heh.
Tam boyutlarını ayarlayamadım ama arkadaşlar şurada tam yapmaya çalışayım. Bir dakika. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Çünkü video uzun süre olmasını istemiyorum. Size sıkmak istemiyorum arkadaşlar aynı açıda. Yaptım. Evet. Tabi beceremedim arkadaşlar. Evet, beceremiyorum gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar birazcık acemiyim. Bir tane yapmıştım arkadaşlar ama onu da kolay zannettim fakat hiç kolay değil. Ya yapmak istiyorsanız arkadaşlar benim videomu, daha doğrusu bu videoyu izlediğimin yerinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu bir yapıp geleyim. Arkadaşlar tam olmadı ama böyle yaptım artık arkadaşlar. Siz de idare edin çünkü çok acemiyim arkadaşlar. Şimdi ise altlarından şöyle yapacağım. Altlarından da yapacağım arkadaşlar. Bunu da yapıp geliyorum. Daha doğrusu arkadaşlar kapatmadım. Çünkü arkadaşlar altlarını da sizinle birlikte yapmak istedim. Çok uzun sürüyor arkadaşlar ama sizin de nasıl yaptığınızı yani sizin de nasıl yapacağınızı öğrenmek için, siz de öğrenmek için arkadaşlar şöyle ben de sizinle birlikte yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi şöyle koparmadan, ay uçtu. Neyse bir tane daha yapıyorum. Hiç moralimi bozmuyorum ve yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptım fakat çok kötü durdu sanırım ya arkadaşlar, kötü durdu bence. Neyse arkadaşlar yılmak yok. Yapacağız biz bunu. 3 turda olsa, 6 turda, 5 turda olsa yapacağım arkadaşlar ben bunu. Bence yapamayacağım yani. Gerçekten sinir olmuş durumundayım şu anda arkadaşlar. Bence ben bunu bir yapıp geleyim. Arkadaşlar dedim ki altlarını yapmayayım çünkü çok uğraştım arkadaşlar. Gerçekten artık bayılacağım. Çünkü arkadaşlar bir de sıcak, bir de kriz üstü kriz girdim yani arkadaşlar. Neyse ayaklarını yapmayı düşünmedim arkadaşlar. Ayaklarını yapmayacağım. Şimdi ağzını, yüzünü, boynunu yapacağım. İlk önce gözüyle başlıyorum arkadaşlar. Size yaptıktan sonra geri göstereceğim. Şöyle gözünü çiziyorum. Evet arkadaşlar yırtılıyor gerçekten. Çok zor çiziliyor. Şimdi burnunu çiziyorum arkadaşlar. Ay çok tatlı bir burnu varmış. Ayakları olsaydı ayaklarına pati çizecektim. Fakat ayakları yok artık arkadaşlar. Aslında durun. Şey yapabilirim. Durun. Şöyle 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 yapıp. Şöyle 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 yapıp.
Arkadaşlar videoda izlediğim gibi şöyle şöyle bir de ayakları vardı arkadaşlar. Çok tatlıydı. Fakat onu yapamadım arkadaşlar. Anca elimden bu kadar geldi. Şöyle üstüne süs yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle üzerine süslerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yaptım. Son durumunu gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar, son durumu böyle. Ben bunu arkadaşlar bir tane daha yapmıştım. Hemen onu da göstereyim. Bu daha tatlı oldu arkadaşlar. Bu koymuşsunuz. Bu daha tatlı oldu bence. Çok tatlı oldu bu. Ama arkadaşlar olsun. Ayağını yapamadım. Bunu da af görün arkadaşlar. Çünkü yapamadım. Neden bilmiyorum. Bakın bunu çok güzel yapmışım. Bu ilk denememde arkadaşlar. Şöyle bakayım şöyle kulakları, ayakları. Böyle ayakları olacaktı arkadaşlar. Şöyle kafasını ayırmak, gözleri, burnu, şöyle süsleri. Benimki bir de arkadaşlar. Kulakları, ayakları yok bak, fakat pati çizmeye çalıştım, o da olmadı. Süsleri ve gözü ve şeyi, burnu. Arkadaşlar hangisini beğeneceğinizi biliyorum. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Fakat arkadaşlar bu daha güzel oldu. Çünkü bunun ayakları var. Bunun yok. Yapamadım bir türlü. Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bunu da elinizde deneyin. Bu arada arkadaşlar neden bayağı da video atmıyoruz? Çünkü arkadaşlar video konusu bulamıyoruz. Atmayı düşünüyoruz arkadaşlar fakat video konusu bulamıyoruz. Lütfen yorumlara da bize video konusu yazın. Mesela ilginç şeyler yazın arkadaşlar. Lütfen onları okuyup yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.